Evet, aslında kitabın kapağında Öğretmenin Kişisel Gelişim Rehberi yazıyor. Fakat şunu unutmamamız lazım. Her doğumla birlikte anne babalar için de aslında ders zili çalmış oluyor. Belki öğretmenlik mesleğinde değiller ama çocuğun doğduğu andan itibaren, hatta anne karnında başlayan bir süreç aynı öğretmen gibi anne babaların rol almalarını gerektiriyor. Zaten okullarda işte karşılaştığımız davranış problemleri genelde o ilk 6 yılda evde yaşanan problemlerden kaynaklanıyor. Temeline indiğimiz zaman evdeki o karakter eğitiminde bazı problemler olduğunu görüyoruz. O anlamda tabii ki anne babalar da okuduğunda en azından çocuklarının okul hayatında neler yaşadıklarını, ideal öğretmenin nasıl olması gerektiğini, ideal bir eğitim ortamının nasıl olması gerektiğini öğrenmiş olurlar. Aynı zamanda kendileri de anne baba ebeveynlik rollerini biraz daha güçlendirme fırsatı yakalayabilirler. Zaten kitabın içinde özellikle kısa hikayelerde anne babalara dokunan, onları çok duygulandıracağını tahmin ettiğim bazı hikayeler de var. O anlamda okunabilir. Aslında çocukların ilk 6 yılı gerçekten çok önemli. Şöyle düşünebiliriz. Çocukların hayatlarının belki de en önemli karakter gelişimlerini tamamladıkları dönem ilk 6 yıl. Bunu bir dizi olarak düşünelim. Eğer ilk birkaç sezonu kaçırırsanız, daha sonra 3. sezonda mesela izlemeye başlarsanız bir diziyi, konuyu toparlayana kadar zaten sezon finali geliyor. O yüzden çocuk doğar doğmaz bu dizi ilk başladığında izlemeye başlamalı ve 6. yılın sonuna kadar devam etmeliyiz. Ondan sonra okuldaki yaşananlar, öğretmenlerin etkileri çok büyük tabii ki ama kısıtlı.